Merhaba arkadaşlar, Bimfili YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 19. canlı yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Ben her zamanki ritüelimizde biraz size Bimfili'den bahsedeceğim ama önce yeni bir canlı yayından bahsedeyim. Bugün çok değerli konuklarımız var. Birazdan sözleri ona vereceğiz. Canlı yayın biliyorsunuz zor bir iş oluyor. Biz videolarımızı sonrasından editlemiyoruz. Yani şu anki doğal akışına ne çıkıyorsa siz sonrasında onu izliyorsunuz. Canlı yayın sırasında bazı aksaklıklar, sıkıntılar olabilir. Bu konuda bizi lütfen mazur görün. Yayını gerçekleştirmeye çalışıyoruz her defasında. Çok şekilde başarılı olduk bugüne kadar. Bimfili yapı bilgi modellemesiyle ilgili kurulmuş bir topluluk. Biz yaklaşık bir yıl öncesinde akademisyen, mimar, mühendis arkadaşların katılımcılarıyla beraber bu platformu kurduk. Etkileşimler düzenliyoruz, atölyeler yapıyoruz. Onun dışında bu sohbet serisi dediğimiz YouTube üzerinden canlı yayınlar yapıyoruz. Konuklarımız oluyor. Ben sözü çok uzatmayayım, arkadaşlarımın zamanını da almayayım. Bugün çok değerli konuklarımız var. ODTÜ Yerel Komitesi IACES diye doğru söylüyorum değil mi?
Evet. Evet. IACES.
Kendileri burada. İsterseniz önce bir sizleri tanıyalım. Senden başlayalım Alperen.
Merhabalar, ben Alperen Uzun, İnşaat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. 3 senedir IACES ODTÜ Öğrenci Komitesi'nde üye olarak görev almaktayım. Bu sene de yönetim kurulu üyeliğini yapıyorum.
Grubunda en yakışıklı yüz olarak da çıkabiliyorsun yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba, ismim Berfu. 3 senedir IACES ODTÜ Yerel Komitesi'nde görev alıyorum. 2 senedir yönetim kurulundayım.
Harika.
Bu sene de başkan yardımcılığı görevini üstleniyorum. 2. sınıf öğrencisiyim ODTÜ İnşaat'ta.
Evet, merhabalar. Ben İhsan Köse. Bu yıl Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini üstleniyorum. Dördüncü sınıftayım şimdi. İnşaat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
3 yıldır topluluktayım ben de.
Çok güzel. Seni tanıyorum.
Benim de adım Necip Yılmaz. 4 senedir ben de bu toplulukla beraberim. Bu sene de yönetim kuruluyla beraber seminer görevinde arkadaşlarımla beraber görev alıyorum.
Harika. 4 tane inşaat mühendisimiz var. Ben de mimar olarak burada devam ediyorum. Arkada da 2 tane mimar arkadaşımız var. Bu canlıyı bu şekilde gerçekleştireceğiz inşallah. Ya ISS dedik ama bu ISS ne anlama geliyor? Yani biraz bize bunu açıklayabilir misiniz? Berfu, sen mi şey yapalım?
Tamam. ISS'in açılımı International Association of Civil Engineering Students, yani Uluslararası İnşaat Mühendisliği Öğrencileri Topluluğu. 1990'ların başında aslında Avrupa'da kuruluyor Delft'te. Bir grup inşaat mühendisliği öğrencisi, biz neden bir araya gelip sorunlarımızı tartışmıyoruz, neden bir arada değiliz?
Yine öğrenciler başlatıyor yani arkada.
Tabii öğrenciler tarafından. Bir araya geliyorlar. Hollanda Delft'te kuruluyor topluluk.
Hı hı.
O zamandan bu zamana aktif. Genel olarak Avrupa'da, Türkiye'de yoğun bir şekilde 7 komiteyle çalışıyoruz. Onun dışında Kuzey Afrika'da aynı şekilde komitelerimiz var. Meksika'da çok fazla komitemiz var.
Aslında dünyanın dört bir tarafına yayılmışsınız Kuzey
Her yerde var.
Aynen öyle, evet.
Aynen.
Afrika'nın işte.
Çok kalabalık bir aileyiz. Resmi olarak bağlı olan şu an 23 komitemiz var 14 farklı ülkede.
Hı.
Hı.
Bunların 7'si Türkiye'de yer alıyor. 3'ü İstanbul'da. Yıldız Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi var.
Hı.
Ankara'dan biz varız.
ODTÜ Yerel Komitesi.
Orta Doğu Teknik.
Evet.
Hı hı.
Tabii evet. Bunun dışında Çankaya Üniversitesi var. TED Üniversitesi var. Bir de Muğla'dan Muğla Koçman Üniversitesi var. Bu şekilde 7 komite.
Gerçi biz yayın öncesinde biraz konuşuyorduk ama bu yani mesela bizi izleyen diğer üniversiteden arkadaşlar da böyle bir topluluğa katılmak isteseler ne yapacaklar? Biraz kısa bilgi verebilir misin ISS'e katılmak isterlerse?
Tabii şöyle, ISS'in her sene seçilen yenilen bir üst kurulu var. Genel kurulu, GB dediğimiz.
Hı hı.
Orayla iletişime geçtikleri zaman GB onlara en yakın resmi etkinlik tarihini bildiriyor. Access ve MTM şeklinde bizim iki etkinliğimiz var. Bir dönem başı, bir dönem ortası etkinliği.
Hı hı.
Bu etkinliklerden en yakında katılmasını rica ediyorlar, davet ediyorlar. Gidip oraya birkaç kişi katıldığınız zaman hem komiteyi tanımış oluyorsunuz, hem ISS nedir gözlemliyorsunuz.
Hı, gözlemlemiş oluyorsun.
Zaten gözlemci grubu aslında bu insanların ismi de. Gözlemci grubu olarak davetli gidiyorsunuz, katılıyorsunuz. Sonrasında sizden bir etkinlik yapmanız bekleniyor. Mümkünse uluslararası ki aktifliğinizi kanıtlayın.
Hı hı.
Bu insanlar birlikte çalışabileceğinizi görsün. Access dediğimiz etkinlikte ya da yine MTM dediğimiz o iki etkinlikten birinde de oylanıyorsunuz eğer aktifliğiniz kabul görürse.
Hı hı.
Katılımcılar sizi oyluyor. Kabul edilirseniz LC olarak görev alıyorsunuz.
Anladım. Yani bunu devam etmek için aktif olmanızı da
Tabii, tabii.
Hı hı.
bekliyorlar sizden. Peki ODTÜ Yerel Komitesi, hani biraz onun hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Yani aslında geçmişiniz fazla ama bayağı da etkinsiniz. Yani CESummit dışında da etkinlikler yapıyorsunuz.
Evet.
Kim anlatmak ister?
Anlatayım ben. Biz ODTÜ'de 15 yıllık bir topluluğuz şu anda.
15 yılda.
Aynen, yani 15 yıldır ISS'in bir yerel komitesi olarak ODTÜ'de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Hı hı.
Genel olarak dönem içerisinde çeşitli etkinliklerimiz oluyor. Seminerler düzenliyoruz. Teknik gezilerimiz var. Yarışma düzenliyoruz.
Bayağı aktifsiniz.
Aynen, bayağı fazla etkinliğimiz var. Mesela geçen dönem BİM günü düzenlemiştik. BİM Day.
Yani Big BIM Day değil mi?
Big BIM Day,
Evet.
Evet, onu da sohbette konuşalım muhakkak.
evet. Konuşalım onu da.
Çok güzel bir etkinlikti. Bizi de çok ilgilendiriyordu.
Evet, bir de bu kariyer zirvemiz var işte. Bugün zaten konuşacağız bunu. C Summit'imiz var.
Evet, C Summit çok güzel.
Evet.
Aslında sen biraz bahsettin CESummit 2020. Şimdi yine kanalımızı belki ilk açanlar oluyordur. C Summit'in anlamı ne, nedir, ne kadar zamandır yapılıyor? Biraz da onlar hakkında konuşalım, ne dersiniz?
Olur.
Ben gireyim burada.
<laughs> O sesine yakışır şekilde yüksek tonla diyor biraz da.
Yani.
Summit aslında İngilizce kelime anlamıyla zirve olarak geçiyor.
Hı hı.
Bizim de IACES ODTÜ Yerel Komitesi olarak inşaat sektörünün zirvesindeki firmaların katılımıyla bir kariyer zirvesi düzenliyoruz. Bu yaklaşık 3 senedir çok etkin bir şekilde düzenlemeye çalışıyoruz bu zirveyi. 2 günlük bir etkinliğimiz. Cumartesi ve pazar günleri.
Hı hı.
Sabah başlıyoruz. Öğle yemeği veriyoruz. Ondan sonra atölye çalışmalarımıza geçiyoruz. Genel olarak firmalar geliyorlar. Seminer veriyorlar. Aralarımız var. En sonunda da işte atölye çalışmaları şeklinde devam eden bir etkinliğimiz.
Kaç oldu demiştin? 3 senedir yapıyoruz dedin.
3 senedir aktif bir şekilde yapıyoruz.
Aktif olarak yapıyorsunuz.
Evet.
Peki yani CESummit deyince aslında hani mühendisler gibi algılanıyor ama aslında bu herkese açık bir etkinlik değil mi? Yani mimarlar da katılıyor, inşaat mühendisi, makine mühendisi de böyle bir sınırlamamız yok anladığım kadarıyla.
Yok. Yani biz İnşaat Mühendisliği Öğrencileri Birliği topluluğuyuz diye sadece inşaat mühendisliği alanında çalışmalar sergilemiyoruz. Biz genellikle inşaat sektörü üzerine çalışmalar sergiliyoruz.
Hı, bravo.
Yani bizim katılımcılarımız arasından mimarlar var, şehir bölgeciler var, farklı farklı disiplinler, makineciler biliyorsunuz. Yani bu inşaat sektörünün içerisine birden fazla disiplin dahil oluyor.
Tabii. Konuklarımız da yine aynı şekilde, aynı zenginlikte.
Aynı şekilde yani biz bunların hepsini dahil edip böyle bir zirve yapıyoruz.
Çok, çok güzel. Yani aslında birçok farklı karaktere, farklı kişilere ulaşmaya başlıyorsunuz. Hem konuk anlamında hem katılımcı anlamında. Peki birazcık da merak eden arkadaşlarımız oluyordur eminim. Yani bu CESummit'in programında özellikle 2019'da ne yaptınız, 2020'de neler bekliyor bizi? Yani bu hangi tarihte? 22-23 Şubat'ta diye
Evet.
Evet.
hatırlıyorum değil mi? Bu program hakkında neler var? Kimler gelecek? Yani biraz da onun hakkında bilgi alabilir miyim?
Olur.
Ana sponsorumuz Enka.
Evet.
Altın sponsorlarımız Tekfen.
Tekfen, Yapı Merkezi, Sika.
Tekrar.
Gümüş sponsorlarımız da Hilti, Oluplen,
Bayağı aslında da sponsorumuz var.
Romer'le Su Yapı da var.
<laughs> Çok iyi.
Evet.
Çok güzel.
Şimdiki sponsorlarımız bunlar. Evet. Buyur.
Peki yani İşte öğleden önce, öğleden sonra hani bir şey var mı programın içeriğiyle ilgili olarak? İşte neler planlıyorsunuz ya da yayınladınız mı şu an içeriğin içerisinden?
Kendi Instagram'ımızda, sosyal hesabımızda işte detaylı programımız var.
Hı.
Ama genel hatlarıyla bahsetmek gerekirse Cumartesi sabah 9'da, Pazar sabah 8.30'da başlayıp 2 günde öğlen 2'ye kadar süren seminerler şeklinde 2 saatlik bir öğle yemeği aramız var.
Hı hı.
1,5 saatlik diyelim. Ondan sonra da 6'ya kadar atölye çalışmalarımız var.
Hı.
Burada da Aluplen, Su Yapı, Hilti ve Sika'nın atölye çalışmaları olacak.
Onlarla devam edeceksiniz.
Aynen.
Anladım, harika.
Şey var bu arada, bu destekleyici firmalarımızın hepsinin sunumu olacak. Yani
Evet.
Hmm.
Tabii.
hepsi seminer verecek. Aynen.
Tabii.
Firmalarımız.
Sunumlar ne kadar sürüyor? Yani 45 dakika, 1 saat.
Aynen öyle.
Evet.
45 dakika sürüyor.
Çok iyi, ideal süre olarak da. Katılımcılar peki, yani son döneme bakıldığında bir eminim bir listemiz vardı. Hani şu kadar ağırlıkta inşaat mühendisi, şu kadar öğrenci.
Hı hı.
Öğrenci olmasa mezun da aslında gelebiliyor ya da herhangi bir yerde çalışıyorsa o kişi de gelebiliyor.
Evet. Hı hı.
Bir oran var mı? Yani daha çok katılımcı şu sektörden geliyor falan diyebileceğimiz bir durum var mı?
Ya inşaat mühendisliği öğrencileri genellikle ağırlıklı oluyor tabii ki.
Daha ağırlıklı oluyor.
Ondan sonra da mimarlar geliyor zaten genel olarak. Diğer disiplinlerden, yani diğer bölümlerden öğrencilerin katılımı daha az oluyor.
Buradan duyuralım o zaman.
Evet, onları da bekliyoruz.
Sizler de evet bekliyoruz. Daha da vaktimiz var. Son başvuru tarihi belli mi?
<laughs> 15 Şubat.
15 Şubat.
15 Şubat.
Ve özellikle bu sene ana sponsorumuz bizden sadece inşaat mühendisliği değil, diğer disiplindeki meslek disiplinlerinden de katılımcılar istedi. O yüzden de bu amaç için yoğun bir çalışmamız vardı.
İstiyorlar tabii.
Bakalım başarılı olabileceğiz mi göreceğiz.
Yani şöyle aslında katılacak, belki sizin ağzından duymaları daha iyi olur. Burada katılacak öğrenci ne bulacak kendisine? Hani bir sonuçta büyük firmalar geliyor, bir taraftan etkinlikler oluyor. Kendisine buradan nasıl bir fayda sağlayacak?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Aslında bu sorunun cevabı birazcık da şey. Biz bu etkinliği neden düzenliyoruz?
Bravo.
Nereden başladı bu etkinlik? Yani bunun bir amacı var. Şimdi genel olarak inşaat sektörünü düşündüğümüzde, bu sektördeki teknolojiyi düşündüğümüzde, yenilikleri düşündüğümüzde, uluslararası alanda da, yerel alanımızda da yani Türkiye'de de bir gelişmeler var.
Hı hı.
Bizim bu etkinliği düzenleme amacımız bu gelişmeleri takip edebilmek. Yani dünyada inşaat sektörü nereye gidiyor?
Güzel.
Nereden geldi ve nereye gidiyor? Yani geldiği yer de çok önemli aslında bu noktada çünkü
Ve bunu direkt firmaların ağzından duyuyorsunuz.
aynen. Yani geldiği yer de çok önemli. Yani 2000 yıl öncesinden çağımıza ulaşan çok sağlam yapılar var. Ve şu anki durumumuzda iç açıcı olmayan bir takım noktalar da var biliyorsunuz yani bir deprem anında ne yazık ki yapılarımızın çoğu gidiyor.
Hı hı. Evet. Maalesef.
Yani bunların hepsinin aslında teknolojiyle bir yerde birleşiyor ve şeyle de birleşiyor. Teknik bilginin sahaya aktarılamaması, denetimsizliği, yani bu tarz noktalarda da birleşiyor. Bizim genel olarak hedefimiz Katılımcı arkadaşlarımıza bu gelişmeleri yansıtmak. Yani bakın dünyada böyle böyle olaylar oluyor. Yani bunlardan bir tanesi BİM mesela. Yani siz de bu işin içindesiniz zaten.
Evet. Bizim de ilgi alanımız aynı.
Aynen. Yani biz mesela BİM üzerine de 3 yıldır seminerler düzenliyoruz sürekli.
Hı hı.
Yani insanlara bu BİM'i anlatmaya çalışıyoruz ne olduğunu. Yani kendimden örnek vereyim. Ben ilk BİM seminerinde gittim baktım. Hani BİM nedir, ne değildir diye benim ilk aklımda kalan şey şu oldu. BİM, yazılım adı vermemde sıkıntı var mı?
Yok, verebilirsin, sıkıntı yok.
Yani ben BİM'i Revit anladım. Revit biliyorsam ben BİM biliyorum diye anladım.
Evet. Biliyorum, anladım.
Ama halbuki öyle bir şey değil yani. Bu bir süreç.
Tek bir program sanılıyor çünkü öyle
Aynen öyle.
Bravo.
anlıyor öğrenciler ister istemez.
Aslında bizim de kırmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi bu da.
Evet.
Tek bir yazılımdan
Evet.
Ya bunu kırmak ne yazık ki biraz uzun sürüyor çünkü gelen herkes BİM anlatırsa eğer, BİM diyorum, Revit anlatırsa eğer, yani sadece Revit de mesela.
ibaret değil. Evet, evet.
Bir felsefe aslında. O düşünce yapısını oturtmak gerekiyor.
Evet. Doğru.
Yani bir yazılım işi değil bu.
Bravo, bravo. Biz bunları anlatıyoruz. Siz böyle bunu hazır senin benden alıyorsunuz cümlede direkt zaten. Bravo.
Ya bunlar üzerine işte bir, şimdi mesela o Revit değil bu olay.
Evet.
Yani bu olayın aslında geleceğinde de birçok şey var. Bunun geleceğinden bahsetmek gerekirse bir kere her şeyden önce bir standartlaşma var. Bu sektörde bir standartlaşma gerekli.
Evet, evet.
Neden gerekli? Çünkü yani şöyle bir örnek vereyim.
Ortak dili konuşmamız gerekiyor en başta.
Kesinlikle. Yani 70'lerde bilgisayarlar yapılmaya başladı. Şu anki bilgisayarların durumu belli. Yani zamanında 30 tonluk o kocaman odalara sığan bilgisayarlar şu anda minnacık elimizin altında.
Evet. Evet, cep telefonlarına bile artık o teknoloji giriyor.
Aynen. Yani bunu inşaat sektöründe düşünmeye kalktığımızda bizim bu şekilde sistematik bir ilerleyişimiz yok.
Doğru.
Bize bunu sağlayabilecek olan şeylerden bir tanesi de BİM.
Doğru.
Gerçekten de yani bu var. Yani bu kütüphanesi olsun. Yani onlardan da bahsederiz bu arada o şey olaylarından.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani
Aslında dediğin çok doğru. Şöyle bir durum daha var. Sözünü balla kesim. Mimarlar, mühendisler bir araya bu etkinlikler daha çok gelmeye başlıyor.
hı hı.
Özellikle öğrenciyken çok fazla fırsatımız olmuyor. Yani siz burada işte inşaat mühendisi bölümünde çalışırken oradaki mimar fakültesi öğrenci çok ne yapıyor, nasıl şey yapıyor bilmiyor. Bu etkinlikler biraz da onları da bir araya getirmeye başlıyor.
Evet.
Onlar da görüyor. Aslında sorunun başına dönecek olursak da ne fayda sağlıyor bu etkinliğe gelen, yani buradaki katılımcılar?
Hı hı.
Şöyle de oluyor bildiğim kadarıyla. İnşaat mühendisliğini okurken bazı şeyleri tabii göremiyorsunuz. Ama tecrübeli bir insan size yaşadığı sıkıntıları, tecrübeleri orada tek ağızdan anlatıyor. İşte Enka geliyor, ben şurada yurt dışında şunu şunu yaşadım, şu şu problemler oldu diyor ve aslında bir tarafı da sohbet öncesinde konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani o öğrenci o kişi bir araya geldiği için İş bulma belki, değil mi? Staj başvurusu gibi fırsatlar da siz onlara vermiş oluyorsunuz. Yani buradan hani katılmayı düşünen CESummit arkadaşlarımız varsa muhakkak gelsinler.
Evet.
Çünkü aynı zamanda bir network oluşturuyorsunuz siz burada. Bir sürü yani sponsorlar, çok kuvvetli sponsorlar ve onları tanımış oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Orada onlar da sizi tanımış olacaklar. Eminim etkinlik bitiminde bir halkalar oluşmaya başlıyorlardır konukların etrafında.
Tabii. İster istemez.
Hani bir kartlar almaya çalışmalar falan. Bence kaçırmayın derim bu anlamda.
Evet.
Pardon, sözünü kestim.
Yok, ne demek? Yani şeyden toparlayayım. Şimdi o bu bahsettiğimiz gibi mesela hani bu BİM'in sistematik gelişimini sağlamasından bahsediyorduk. Hani o kütüphane sistemi olsun.
Evet.
Yani şu anda her yazılımın farklı farklı kütüphanesi var ve bir standartı yok. Ama bunların hepsinin standartlarının olmasını ve bir noktada gelişimi sağlamayı bize BİM süreci sağlayacak.
Hı hı.
Yani bu mesela örnek vermek gerekirse ilerideki inşaat teknolojisinin geleceğindeki çok önemli bir adım. Biz yeni katılımcı arkadaşlarımıza, dışarıdan gelenlere, yani her türlü bu etkinliklerimizi düzenlememizin temel amacı bu teknolojileri göstermek. Yani bu sadece BİM değil bu arada.
Bravo.
Yani bunun gibi birçok konu var yani.
Tabii ki. Çok farklı teknolojiler var.
Aynen. Sürdürülebilirlik var mesela. Değinmemiz gereken çok önemli bir konu. Yani
Kesinlikle. Özellikle bu küresel ısınma ve sıkıntılarıyla karşılaşınca.
aynen öyle. Yani sürdürülebilirlik dediğimiz şey bizim yani çocuklarımızın, torunlarımızın hayatı olacak yani.
Evet.
O yüzden yani bir inşaat mühendisi olarak sadece olayı böyle bir yapı yapma olarak görmememiz gerekiyor. Bu noktada yani şu anda mesela çevre kirliliğine, yani inşaat sektörünün, o beton sektörünün, çimento fabrikalarının çevre kirliliğine olan etkisi çok büyük.
Evet.
Yani karbon salınımının %6'sını çimento fabrikaları neden oluyor.
Doğru. Bunu bilmiyordum.
Ve bunun önüne geçmenin de bir yolu var. Bunun önüne geçmenin yolu, yani şu anda çevreye daha duyarlı, karbon salınımının çok daha az olan beton üretimi mümkün. Ve bununla ilgili çalışmalar var. Beton teknolojileri üzerine çalışan firmalar var. Yani bu firmalardan bir tanesi mesela Sika, bizim sponsorumuz.
Çok güzel.
Biz aslında yani firmalarımızı araştırırken bu etkinlikte hangi firmalarımız bulunsun derken onların bu bütün çalışmalarını teker teker inceliyoruz.
Aa, çok güzel. Çok güzel.
Yani aynen o biz şey durumda değiliz.
Evet. Yani şey sorusu geliyordu aslında aklıma. Yayın öncesinde çok da konuşamadık sizlerle ama bir sponsor olmak isteyen bir firma geldiğinde nasıl şey, yani siz mi seçiyorsunuz, hani onlar mı, orada nasıl bir ilişki oluyor? Aslında biraz açıkladın sen de.
İki taraflı. Ya aslında kariyer zirvesi düzenlerken bizim tek amacımız ya kariyer zirvesi düzenleyelim, işte bir sürü firma gelsin, katılımcılar olsun falan filan. Ya bu değil artık. Çünkü zaten bir şeyler oturdu.
Hmm,
Sektörde artık bilinen, tanınan bir ismimiz var. Öğrenciler tarafından, şirketler tarafından. Biz artık istiyoruz ki bu zirve bir takım şeylere de vesile olsun. Yani sadece mühendis olayım, sadece mimar olayım ve işimi yapayım değil.
doğru.
Farklı açılardan bakabilelim bir takım şeylere.
Çok doğru.
Yani yaşadığımız dünyaya, çevreye, Dolu insanlar olarak yetişebilelim ve bu zirvelerin ben çok katkısı olduğunu düşünüyorum.
Doğru diyorsunuz.
Sadece summit bazında da değil. Çok fazla zirve.
Aynı fikirdeyim. Yani farklı alanlarda, farklı odalarda çalışan insanlar bir anda bir araya geliyor. Hani yapı bilgi modellemesi sürecinde de olduğu gibi bu tür zirveler, etkinlikler de bu anlamda çok önemli gerçekten.
Benzer aslında. Evet.
Çok güzel bir şey başlatmışsınız gerçekten. O anlamda tekrar teşekkür ederim sizlere. Bu etkileşimle devamını diliyorum. Aslında bu arada eğer karşı tarafta sorularınız varsa arkadaşlar siz de canlı yayında sorabilirsiniz. Ben bütün soruları burada arkadaşlar şey yapıyorum ama hani oradan bir soru geldiğinde bir zamanımız 15 dakika oldu. Yani bir 5 dakika daha devam ettireceğiz.
Tamamdır.
Soru gelmesi durumunda sizin sorularınızı alıp yayını kapatacağız. O şekilde yapacağız. O yüzden sorularınız varsa yazın. Arkadaşlar bana iletecekler o anlamda. Şöyle ilerletelim. CESummit'i konuştuk tabii. İki soru var aklımda. Bir tanesi bu sertifika olayı. Yani daha öncekilerde bir sertifika veriliyordu. Bu sefer yine aynı şekilde mi devam edeceksiniz? Ne planlıyorsunuz?
Daha önceki senelerde plaket şeklinde konuşmacılarımıza konuşmalarını yaptıkları için plaket takdim ediyorduk.
Bir kağıt sertifika katılımcılara da.
Hı hı.
Ha, katılımcılara da evet.
Evet.
Basıyorduk yani.
Aynen.
Artık basmıyoruz.
Katılımcılara öyle, konuşmacılara da plaket şeklinde veriyorduk. Bu sene bunu şu şekilde düzenleyelim dedik. Tema gibi, Lodos gibi, bu gibi sosyal toplum projelerini
Çok güzel.
kendi bütçemize uygun olarak katılımcılar, konuşmacılar adına bağışlar yaparak onun sertifikasını konuşmacıya takdim ederek hem bu yönde biraz daha farkındalık oluşturmak hem de plaketten daha anlamlı bir şey olduğunu düşündüğümüz için.
Daha anlamlı olacak kesinlikle. Bir kağıt olmayacak o artık sadece.
Hı hı. Evet.
Başka anlamlar da ifade. Çok güzel düşünmüşsünüz.
Evet.
Sizin bir soru daha var mı? Hep ben konuşuyormuşum gibi.
Ha,
Siz aktarmak istediğiniz var mı? Ya şu konuyu da değinelim dediğiniz.
ya Summit'i konuşursak şimdi bir saat iki saat konuşuruz biz o yüzden yani dediğim gibi yani altı çok dolu olan çok fazla uğraş gösterdiğimiz planlama aşaması olsun, organizasyon aşaması olsun.
Evet. <laughs>
Yani büyük emek olan bir organizasyon olduğu için yani konuştukça konuşuruz. Bunun sonu gelmez.
Evet. Tamam. Çok güzel. Yani bir iki şey daha o zaman sorayım. Ben katılımcı sayısı ne kadar oluyor yaklaşık olarak?
600 katılımcı oluyor.
O bayağı bayağı yüksek bir katılım var.
Hı hı.
ODTÜ Fizik Amfi'de oluyor demiştiniz.
Evet. Hı hı.
Harika. Peki Summit dışında başka neler yapıyorsunuz? Hani sonuçta ODTÜ Yerel Komitesi aktif olan bir komite.
Hı hı.
Eminim orada merak eden arkadaşlarımız da vardır. Biraz da onlardan bahsedelim.
Olur. Yani zaten şeyde bahsettiğim gibi, hani konuşmanın başında bahsettiğim gibi çeşitli seminerlerimiz, aynen onun gibi seminerlerimiz, düzenlediğimiz yarışmamız oluyor.
BIM Day gibi. Hı hı.
Son 2 yıldır alçı kiriş yarışması düzenliyorduk.
Ha.
Bu yıl farklı bir yarışmamız olacak inşallah.
Yani sıkı bir şekilde çalışmalarını yürütüyoruz şu anda. Bir ihale yarışması düşünüyoruz.
Ha, çok ilginç bir konu.
Aynen. Yani ihale teklif yarışması. Çalışmalarımız sürüyor bunun hakkında da. Tabii zor bir aşaması var.
İhale zaten kendisi <laughs> zor bir konu ama çok güzel seçmişsiniz gerçekten.
Tabii. <laughs> Evet, yani
O da Türkiye'de kanayan bir yara <laughs> maalesef yani.
evet.
Yani
<laughs> Ve Türkiye'de yok yani şu anda bir yarışma.
evet, ilk kez duydum.
Bir araştırdık bildiğimiz kadarıyla yok. Varsa da kusura bakmasınlar.
<laughs> Rakip olduk o zaman.
<laughs> Biz de, evet, rakip olduk varsa da.
<laughs>
Dediğim gibi yani o yarışma planımız var.
Çok güzel.
Bunun dışında yine seminerlerimiz var. O araştırıp teknik gezimiz var.
Teknik gezilerimiz var sürekli yaptığımız.
Summit'ten bir hafta sonra yapacağız.
Teknik neyiniz vardı?
Teknik geziler.
Teknik de
Geziler mesela nerelere gittiniz var mı?
Var. Yani.
İzmir'e gittik. 2-3 sene oluyor İzmir'e gidildi bir konut projesi için. Onun ardından Çanakkale'ye gidildi geçen sene.
Harika.
Köprüye.
Köprüye aynen.
Oo.
Yine geçen sene ilk dönem İstanbul Şehir Hastanesi'ne gidildi. Güzel bir projeydi bizim için. Yani özellikle bugünlerde sürekli depremle ilgili bir şeyler görüyoruz mesela. O izolasyon sistemleri falan, biz onları gördük.
Bunu siz organize ediyorsunuz değil mi
Tabii tabii.
Evet.
tamamıyla?
Tabii, tamamen bizden olan bir şey.
Yani gidiş, geliş, oradaki konaklama gerekiyorsa harika.
Bu sene yine geçen dönem Nevşehir'de bir Bims fabrikasına konuk olduk.
Çok güzelmiş.
Blok
Bu etkinlikleri siteden mi takip edebiliriz?
Değişik bir ürün tanımış olduk.
Yani sadece ODTÜ'ye özel mi oluyor bunlar?
Bu etkinlikler ODTÜ içinde oluyor.
ODTÜ'ye özel, anladım.
Ama onun dışında yani bahsedilen bu Big BIM Day gibi seminerler ya da yarışmalar dışarıdan tabii.
Ya, onlar açık oluyor ve onları internet sitemizden takip edebiliyoruz.
Tabii internet sitemizden paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarının da hepsinde paylaşıyoruz.
Instagram'dan takip etsinler.
<laughs>
Evet, lütfen.
En aktif orayı
Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Lütfen. <laughs> O konuda çok duyarlıyız.
kullanıyoruz. En aktif oradan yani bulabilirler bizi.
Çünkü oradaki sizin beğenmeniz, işte takip ediyor olmanız topluluklara güç veriyor. O anlamda da kanalımızda beğenirseniz buradan 20 dakika uyarısı geliyor.
<laughs> Evet.
Tamam.
Ne var? Uluslararası etkinlikler var, onu unutmadan söyleyeyim.
Ha, tamam.
2 sene önce mesela bir tanesine ev sahipliği yaptık. Access diye bahsettiğim dönem başı etkinliği biz burada düzenledik. Yani o bahsettiğimiz 23 farklı komiteden yani onlarca insan geldi buraya.
Çok iyi.
Bir sürü farklı milletten, bir sürü farklı dilden insan. Biz onları bir hafta ağırladık. Ankara'yı tanıttık onlara, Türkiye'yi anlattık.
Ha, çok güzel.
Burada ağırladık, kampüsümüzü gezdiler, ODTÜ'yü tanıdılar ve benim hala oradan görüştüğüm, diğer etkinliklerde buluştuğum, atıyorum bu hafta Portolu bir arkadaşım Türkiye'de mesela. Künefe yiyor, çay içiyor, evinde baklava açıyor.
<laughs> Süper.
Yani bir yandan evet ISS'in öyle de bir yanı var.
Türkiye'yi de tanıtıyoruz böylelikle.
Yani bütün dünyayı birbirine bağlıyor aslında.
Çok güzel. Ama bu sizin için de geçer. Siz de oraya gittiğiniz zaman oranın kültürünü
Tabii ki. Tabii.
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 görüyorsunuz değil mi? Harika. Çok güzel.
Güzel de bir yanı var.
Biz çok güzel, keyifli bir sohbet yaptık. Sorular var mı? Soru sormamış arkadaşlar <laughs> demek ki hiçbir şekilde. Olsun, istediğiniz zaman soruları sorun. Yorum olarak yazın alta. Biz burada ekip olarak ben de iletirim. Oradan cevabı tekrar yazarız.
yardımcı oluruz.
Evet, ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti bizim için.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin eklemek istediğiniz son şeyler varsa, yani etkinliğe de yakın bir zaman kaldı.
Teşekkür ederim.
Hani buradan izleyecek olan arkadaşlarımıza böyle bir <laughs>
Katılın. <laughs>
katılın, sosyal hesapları takip edebilirsiniz. Çok seviniriz değil mi? <laughs> YouTube hesabımızı takip ederseniz çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz. Başka bir etkinlik, bir soru mu geldi? Demek ki böyle ısrar edince bir soru geliyor.
Oldu.
Peki soruyu alalım o zaman. Oradan gönderebilirseniz.
Biz bu soruları çok seviyoruz. Yani soru geldiğinde bazen 10 dakika, 15 dakika sohbeti uzattığımız durumlar da oluyor. Evet, arkadaşım soruyor bakalım. ISS'in amacına benzer amaçları olan tavsiye edebilecekleri kulüp, organizasyon var mı acaba? Bulunduğum şehirde ISS yok maalesef diye böyle bir genel sormuş. Yani siz topluluklar birbirinizden biraz haberdar olursunuz diye sanırım.
ISS benim burada. Şöyle olabilir. Eğer hani soruyu soran arkadaşımız inşaat ya da mimarlık gibi bir alandansa dünya çapında çalışan ISS dışında, yani bunu hem gururla hem üzülerek söylüyorum, başka bir topluluk yok maalesef. ISS tek bu konuda. Ama onun dışında isim verebilirim burada. Yani sevdiğimiz, desteklediğimiz de topluluklar, hani bizim en azından ODTÜ'den bildiğimiz IEEE, ISAC gibi topluluklar var, uluslararası çalışan.
Tabii ki. Tabii lütfen.
Yine mühendislik toplulukları genelde. Robot topluluğu var ODTÜ'de yine.
Evet. Onu da duymuştum. Çok güzel.
Hani şehirde yoktur belki ama aktif çalışan güzel mühendislik topluluklarından benim aklıma gelenler bunlar şu an.
Anladım.
Onun dışında ya Anadolu'nun hemen hemen her şeklinde yapı toplulukları var. Bizim yan odamızda orası mesela yapı topluluğu da var aynı zamanda okulumuzda. Yapı toplulukları her şehirde var hemen hemen.
Süpermiş. Buradan o zaman oraya geçip direkt yapı topluluğunu çekelim.
<laughs> Hemen <laughs> yapı topluluklarına da katılabilirler. Onlar da çalışıyor aynı şekilde.
Evet. Bir soru daha gelmiş. Doğukan Yılmaz sormuş. Summit'e ulaşım nasıl sağlanacak? Şöyle bir <laughs> öngörünüz var mı?
Summit'e ulaşım.
<laughs> ODTÜ'ye geliyorsunuz. Hani kendi imkanlarıyla
Aynen, aynen.
Tabii.
herhalde değil mi bu şekilde?
Bulundukları şehirden Ankara'ya kadar kendileri karşılıyor katılımcılarımız. Ankara'da otelden okula olan ulaşım, okuldan otele olan ulaşım
Siz mi sağlıyorsunuz
Biz
Tabii biz
onu?
sağlıyoruz tabii.
Ha, ben direkt buraya kadar kendileri sağlıyor sanmıştım.
servislerle biz sağlıyoruz. Hayır. Otelde kalanlar için o şekilde.
Evet.
Anladım.
Ama otelde kalmayanlar için de eğer A1 kapısı dediğimiz bizim ODTÜ metrosu olarak geçiyor zaten.
Anladım. Hı hı.
Oraya gelirlerse etkinlik alanına kadar biz ring sağlayacağız.
Evet. Oradan da alalım. Harika.
Yani kapıdan alıp bırakacağız etkinlik alanına.
Çünkü bayağı bir mesafe var gerçekten de
Aynen.
Tabii tabii.
oradan buraya gelmesi için de.
Dışarıdan gelim olduktan sonra bütün ulaşımı biz sağlıyoruz.
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederiz Doğukan bu soru için de.
Evet.
Çok faydalı oldu. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Tamam. O zaman çok teşekkür ederiz. ODTÜ Yerel Topluluğu'nu burada ağırladık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Lütfen. <laughs>
<laughs> Daha detaylı bilgi için lütfen 22-23 Şubat'ta ODTÜ'ye bekliyoruz herkesi.
Evet, lütfen.
<laughs> Bütün konularda.
Gelin beraber orada hatta bir network oluşturmuş olursunuz. İnşallah bundan sonra da beraber de Bimfili olarak da bir etkinlikte planlarız sizinle.
Çok güzel olur.
Aklımızda olsun. Çok teşekkür ederiz. Size de iyi akşamlar dileriz arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.